ก็ ก็พ่อ
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün Hobi kısa süreliğine yayın açıp bizimle konuşmaya geldi. M Countdown'da aldığı ikinci birincilik için teşekkür etti. Hani geçen konuştuğumuz yayında yanına oturduğu ve bizim kıskandığımız kız vardı ya. Hobi onu kıskanan çok kişi vardı demiş. Farkındasın yani, bilerek yapıyorsun değil mi Hobi? Neyse, askerlik tarihi belli olmuş ama bize söylemedi. Resmi duyuruyu bekliyor. O güne kadar artık dinlenip sağlığına dikkat etmek istiyormuş. Biliyor musunuz, diyor ki gideyim ki en az bir gün daha erken döneyim ve size daha olgun bir benlik gösterebileyim. Hemen gidip gelmek istiyor. Hüngür hüngür ağlayasım var. Bu askerlik işinden her geçen gün daha da nefret ediyorum. Birbirlerinden ayrı kalacaklar. Bizi sahneye özleyecekler. Üyelerin birbirlerine olan bağını göremeyenler de anlatılan her şeyi yanlış yere çekiyor. Dün Bang P D bir dizi açıklama yaptı. Bangtan'ın geri dönüşü hakkındaki konuşmasından yine üyeler dağılacak anlamını çıkarmışlar. Arızasınız siz ya. Bang P D demiş ki, üyelerin iki bin yirmi beş civarında bir araya gelmesini umuyoruz. Hepsi deneyecek ama askeri durum beklenenden uzun sonuçlandığı için iki bin yirmi beş hedef yılımız değil. Şimdi mealini söylüyorum. Adam diyor ki iki bin yirmi beşte bir araya gelecekler ama albüm iki bin yirmi beşe yetişmez. iki bin yirmi altıyı bulur. Çünkü gelir gelmez stüdyoya girseler bile albüm hazırlamak o kadar kolay değil. Uzun bir süreç. Şimdi daha anlaşılır oldu mu? Hepsi askere bu iki yıl içinde gidecek. Bu bize yansıyan ruh hallerinden belli. J K'in bile gidecek diye bizimle daha çok vakit geçirmek için uzun canlı yayınlar açtığına eminim. Bang P D'nin diğer konuşması ise üyelerin sözleşme yenileme için asker dönüşünü beklediğini söylediği kısım. İki yıldır bu konu bitmiyor yahu. iki bin yirmi yedi, iki bin otuz yedi deyip duruyor herkes. Ama üyelerin en sonki sözleşmeyi bile eskisi bitmeden yenilediğini kimse bilmiyor. Boşuna uğraşmasın kimse. Siz de boşuna korkmayın. Onlar tekrar bir araya gelecek. Sözleşme yenilenecek ve biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Namjoon daha geçen gün İspanya Video dergisine verdiği röportajda şu sözleri kullandı. Ünlü olduğunda zirvede kalmak çok zordur. Ama bence B T S bunu başaracak. Askerliğimiz bitince tekrar bir araya geleceğiz ve ikinci bir kısma geçmek adına aramızdaki yeni sinerjileri gözeteceğiz dedi. Başka bir ülkede olsaydınız kariyeriniz nasıl olurdu sorusuna da B T S üyesi olmaktan daha iyi hiçbir şey yoktur diye cevap verdi. Diğer üyeler de her seferinde tekrar bir araya gelmek için gün saydıklarını açıkça belli ediyorlar. Birbirlerine aşık bu çocuklar. Hobi Jimin'in tüm albüm ve içerik programını bir kağıda yazmış, oradan bakıp takip ediyormuş. Şu bağlılığı görebiliyor musunuz? Nasıl bu tür saçma şeylere inanırsınız?
Bang P D her zaman üyelere saygılıdır. Onlar adına konuşmaz. Ya şirket resmi bildirimi yayınlanır ya da üyelerden duymamızı ister. Bu yüzden üstü kapalı konuşuyor. Ben B T S'e her zaman güvendim. Hiçbir zaman hayal kırıklığına da uğramadım. Beni onların sözü ilgilendirir arkadaş. Siz de artık korkmayın dağılacaklar diye. Geri dönecekler, kendileri söyledi, söylemeye devam ediyor. Üyeler ayrı ayrı da çok başarılı ama onlar birlikte olmadan eksik hissediyorlar. Bir an önce şu askerlik faslı bitsin de şu saçma konular kapansın artık. Günün özetinde görüşmek üzere. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi paylaşın olur mu? Sizi morluyorum.
아유 진짜 씨. 아유.